Merhaba merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, morali, keyfi yerindedir. Bugün 20 Kasım 2025 günlerden Perşembe. Sonunda Irak Erbil'den yuvaya dönüş yapmış bulunuyorum. Bunun şerefine size bir yeni videoyla karşınızda olmak istedim. Bazı notlar aldım arkadaşlar. Bugün size neden fiziki gümüş yatırımı yaptığıma dair 50 tane madde sayacağım. Ve bunları istirham ediyorum. Kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın veya klavyenizi hazırlayın. Bunları lütfen not alın. Siz de bunları araştırın ki bu sorulardan hep beraber kurtulmuş olalım. Bir. İkincisi, finansal okuryazarlığımızı arttıralım. Üçüncüsü, böyle bir potansiyel olduğunun idrakine varalım. Dördüncüsü, daha iyi bir analiz yapabilmek için elimizde de doneler olsun. Tekrarlıyorum, kimseye yatırım tavsiyesi veya önerisinde bulunmuyorum. Sadece finansal okuryazarlığınızı arttırmaya, önümüzde olan potansiyelleri değerlendirmeye, bunlarla ilgili neler yapılabileceği hakkında bir strateji, bir yol haritası belirleme konusunda sizlere destek olmak için azami gayreti gösteriyorum. Şimdi konularımıza tekrar baştan başlayalım. Lütfen eğer hazırlığı tamamladıysak umarım faydalı olur. Bu arada da bu yayınları, bu videoları TikTok'ta da paylaşıyorum. TikTok'taki arkadaşlara söylüyorum. Şayet benim YouTube kanalımı bilmeyenler varsa kanalın adı Emir Boşluk Bilal Boşluk Muhammed M Manisa Urfa Hatay Ankara Manisa Manisa Edirne Diyarbakır. Bu şekilde arattırırsanız YouTube'dan da beni bulabilirsiniz. Şimdi geçelim konulara. Fincan kulp formasyonu. <coughs> Teknik analizdeki arkadaşlar bunu çok kullanıyorlar. Nedir bu? Yani bir ürün aşağıdan gelir, yukarıya geldi. Bir seviye. Ondan sonra tekrar oradan aşağı iner. Fincanı oluşturur. Tekrar hemen hemen aynı seviyeye tekrar gelir. Sonra oradan bir daha az iner ve tekrar o seviyeye ulaştığı zaman kulp, çanak bitmiş olur fincan. Sonra da kulbu. Bu genelde bir sürü hisse senedinde vesaire birçok alanda yapılmış ve kanıtlanmamış ama %90 küsür doğruluğu olan bir yöntemdir. Burada ne yapılır? En üstüne 100, en dibine 10. Arada fark ne? 90. Bu tekrar 100'e ulaşıp kulbu da tamamladığı zaman 100'e geldi ya, aradaki fark neydi? 90. O 90'ı alıp buraya koyduğunuz zaman 100 artı 90 ne eder? 190 olması gerekiyor. Basitçe bu. Gümüş de bu 1980'de 50 doları buldu. Kabaca söylüyorum, düz rakamlar, küsuratlara girmiyorum. Ondan sonra aşağı indi. Nereye vardı? 5 dolara vardı. 4 küsur da 5 diyelim. Aradaki fark ne? 45. Tekrar 50'ye buldu mu? Buldu.
Kulp tamam, fincan tamamlandı. Sonra kulp aşağı doğru indi. Oradan da tekrar yukarı çıktı mı? Evet, hala 50 seviyesine geldi mi? Geldi. 50'nin üzerine 45 daha koyun ne eder? 95. Hedefi 95 olması lazım. Bu normal şartlarda geçerli ve bu şekilde uygulanan bir sistem. Ama pardon, şöyle bir fark var. Nedir o fark? Zaman farkı var. Bu genelde kısa ölçekte yapılmış olan fincan kulp formasyonudur. 3 ayda, 6 ayda, 1 yılda, 2 yılda, 3 yılda için geçerli olabilir. Ki %90 küsur oranında da bu kanıtlanmış. Kesin denmez çünkü bir matematik formül değil ama teknik analizde bunun çok büyük yeri var. Bunu hep dediğim her şeyi kimin ne derse desin lütfen birkaç tane yapay zekadan bunu teyit ettirin. Dolayısıyla gümüş 1980'den sonra 2011'den sonra bugünümüze gelene kadar hem fincanı hem kulbu tamamlamış durumda. Bunun yukarıya çıkabileceği potansiyelinin olduğunu söyledim. 95 dolara çıkma ihtimali var ama zaman faktörünü de işin içine katarsak bu rakamların çok daha yukarı çıkma ihtimalinin olduğunu göz önünde bulundurmamız lazım. İkinci madde, 5 yıl üst üste ve artan bir şekilde fiziki gümüş arz açığı olduğunu muhakkak teyit ettirin. Arz açığı olan bir şey kara borsaya düşer. Bu da fiyatı patlatır. Henüz patlamadı, geç kalmış sayılmayız diye değerlendirmede fayda var. Bunu lütfen yapay zekalara sorarak kendi beyninizi süzgecinizden geçirerek diğer yorumcuların da kanaatlerini düşünerek ona göre kendi stratejinizi belirlemenizi rica ederim. Türev piyasalarındaki şişkinlik ve gümüşün paper silver dedikleri kağıt üzerinde 358 kat, 358 misli, 358 defa 1 kilo gümüş olmasına rağmen 358 kilo gümüş satıldığı gerçeğini lütfen beynimizde bir düşünelim. Bu ne demek istiyor diye. Bunun da zaten sağlamasını usdebtclock.org diye web sayfası var. Bunu daha önce de sizlere iletmiştim. Buradan da bunun sağlamasını, teyidini yapabilirsiniz. Dördüncü maddemiz, piyasalarda olmayan malın fiyatı nasıl belirlenir? Kanalımı izleyenler biliyor ki birçok defa soruyorum arkadaşlar, ben İstanbul'da yaşıyorum, Başakşehir'de. Kapalı Çarşı bana yakın olan Kuyumcu Kent. Genelde Kuyumcu Kent'ten ben alışveriş yapıyorum. Gidin bakın fiziki gümüş kaldı mı? Var mı? O dükkanda bir tane var, öbüründe 2 kilo kalmış, öbüründe bilmem 100'er gram. Yok yok. Eskisi gibi ganimet gibi böyle hangi dükkana giderseniz, kuyumculardan bahsediyorum. Onar, 20'şer, 50'şer, 100'er kilo öyle bulamıyorsunuz. Arz sıkıntısı var.
Yok. Piyasada olmayan bir şeyin fiyatının çok çok yukarı çıkması lazım ama henüz yapmadı. Bunun da çok uzun süreceğini ben düşünmüyorum. Benim kendi kişisel stratejim neydi? Fiziki gümüş stratejisi. Bu stratejiye kapsamında en geç, en geç daha erken olabilir. 31 Aralık 2026'ya kadar minimum çok daha yukarı çıkabilir. Minimum 100 dolarlık bir hedefim var. Böyle bir projeksiyonum var. Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmanızda fayda var. Gayrimenkul köpüğü, borsaların köpüğü, kripto paralara güvensizlik vesaire bunlar da benim fiziki gümüş yatırım yapmamdaki en büyük etkenlerden biri. Niye böyle söylüyorum? Defalarca daha önceki videomda da anlattım. Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923'te kuruldu. 2020 yılına kadar, pandemiye kadar hangi dönemde Türkiye'nin büyük şehirlerindeki medyan ortalama bir ev fiyatının Avrupa'daki hangi şehri alırsanız alın benzer medyan bir evin fiyatıyla aynı veya daha yüksek olduğu bir dönem var mıydı? Yoktu. Her zaman Avrupa'daki emsal medyan 2+1 bir dairenin fiyatı İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Adana vesaire gibi büyük şehirlerdeki medyan ortalama bir 2+1 dairenin fiyatının 2 katı, 2,5 katı, 3 katı olurdu. Şu anda kafa kafaya gelmiş durumda. Mantıklı mı? Rasyonel mi? Sürdürülebilir mi? Devam ettirilebilir mi? Bence sürdürülemez, mantıklı değil, devam ettirilemez. Bu böyle gidemez. Her şey nerede kilitleniyor? Bir olayda. Kur. Kotasyon diye, dolar kotasyon deyince arkadaş dolar kotasyon nedir diye soruyorlar. Doların kuru. Şu anda dolar 42 küsur. Kotasyon bu. Kur yani. Kelime oyunu yapma. Bu terminolojide böyle geçtiği için kotasyon dedim de bazı yorumcular kotasyon ne diye sorunca bunun da cevabını vermiş oldum. Dolayısıyla kur, dolar kuru 42'den bir anda 84'e çıkarsa ne olur? Şu anda 4 milyon 200 bin dolar olan bir gayrimenkul 100 bin dolara tekabül ederken tak bir gece sonra 50 bin dolara düşer. Düşer mi? Kur patlayınca orada gayrimenkul fiyatı da artar. Arkadaşım benim yaşım 52. 94 Tansu Çiller devalüasyonunu gördüm. 2001 devalüasyonunu gördüm. Bunları yaşadım ben. Dolayısıyla o devalüasyon olduğu zaman fiyatlar şak diye böyle devalüasyon oranı kadar %50, %100, %200 aynı oranda çıkmaz. Sizin de bir strateji, o yüzden diyorum ki bütün videolarda strateji yaz, köşeye koy, ne yapacağım planım burada aha yazıldı dursun. Bekle. Sadece zamanlamayı bekle.
Hedefine ulaşınca git al. Ya dur daha mı ucuz vardı? Acaba şu ya geç, sen bir stratejin vardı uygula, bitti. Bakma geriye. O yüzden hazırda bulunsun. Eylem planın neyse senin hazırda bulunsun ki senaryo gerçekleştiği anda o mu bu mu şu mu kafamı bunlarla vakit kaybetme. Git vur kafasına al bitir git. Benim düşüncem bu. Dolayısıyla şu andaki kurlarla şu andaki seviyelerle Türkiye'den ben kesinlikle ama kesinlikle hiçbir şekil hiçbir nevi gayrimenkul almam. Bunun yerine beklerim. Döviz bazlı enstrümanlarla beklerim. Deflasyon olduğu anda hangi bölgede, hangi metrekare, hangi tip daire, arsa, dükkan, ofis neyse aklımda tak gidip alacağım. Bitti. Uğraşmayacağım. Altıncı madde Rusya başta olmak üzere Hindistan, Çin, Amerika, Meksika merkez bankaları gümüş stoklamaya başladı. Tıpkı altın yaptığı gibi gümüş de almaya başladı. Dolayısıyla zaten arzda açık olan bir miktarın belli bir kısmında bu merkez bankaları emince zaten ne olur? Sıkıntı daha da büyür. Henüz bu fiyata yansımadı. Evet. Ama bu yansımayacağı anlamına gelmez. Benim şahsi düşüncem bu. Yedinci madde Hindistan haber akışlarında izlemişsinizdir. Deli gibi fiziki gümüş topluyor. LBMA, London Bullion Market Association yetişemiyor. Şangay'dan getiriyor, yetişemiyorlar. Öyle bir talep. Çünkü 1.5 milyar insan var. Ve adeta gümüşe neredeyse haşa tapıyorlar. Dolayısıyla da yetiştiremiyorlar. Ve bu da arzın açığını daha da arttırıyor ve fiyat baskısını iyice yukarılara çekiyor. ABD gümüşü kritik mineraller listesine ekledi ve dolayısıyla da bu da stoklanmasına neden oldu Amerika'da ve bu da haliyle arzı iyice kısıtladı. Fiyatında patlaması konusunda bir basınç oluşturmaya başladı. Çin gümüş ihracatını kısıtlaması konusunda haber akışlarında bir kanun çıkardı. Dolayısıyla önüne gelen Çin'den, çünkü Çin'de ciddi bir gümüş üreticisi, ben kafama göre yapıyorum. İhracat öyle yok. Artık izinlere tabi, yani kısacası ihracat yapamazsınız demeye getiriyorlar. Başka hacker dijital saldırı riski. Şu anda dijital bir dünyada yaşıyoruz arkadaşlar. Bütün hesaplar, borsalar, hisseler, kriptolar vesaire varlıklarımızın hemen hemen çoğu nerede? Dijitalde. Bir hacker saldırısı olup da bu hesapları bir cebellezi yaparsa ne olur? Ama şu benim elimde. Hadi o hacker gelsin bunu alsın yiyorsa maçası. Bu benim elimde. Alamaz.
Ama dijitalse her şey alır. O yüzden böyle bir risk olduğunu da düşünerek sepet yapılma mantığını destekliyorum. Ben yapmıyorum. Ben ya herro ya merro diyorum. Çünkü 50 tane madde sayıyorum. Neyin nereye gideceğini kendim şahsi, kişisel olarak bildiğim için ben girmiyorum. Ben fiziki gümüşten ben memnunum. Beklemek mi? Sıkıntı yok. Acelem yok. Nasılsa patlayacak. Nasılsa istediğim seviyelerin bile fevkine çıkacak. Acelem yok. Siz nasıl derseniz siz bilirsiniz. Toplumsal adalet, haksız sermaye ve bunlara karşı duruş olarak da fiziki gümüşe yatırım yapıyorum. 12. madde küresel ısınma, yeşil enerji, alternatif enerji, su arıtma sistemleri gibi günümüzün trend olan konularından hepsinde fiziki gümüş kullanımı var. Ve bu miktarlar arttıkça da güneş panelleri, rüzgar türbinleri, su arıtma sistemleri vesaire gibi, Azizullah ezan da okunuyor. Gümüş talebi ne olacak? Daha da artacak. Dolayısıyla da arz açığı daha da bir tetiklenecek. 13. madde küresel güven erozyonu. Yani artık insanların hangi toplumda, hangi millette yaşıyor olursa olsunlar devletlerine, hükümetlerine, merkez bankalarına, bankalara vesaire güveni iyice azalmış durumda. Dolayısıyla bu da insanları kaçışa itiyor, kaçışa yönlendiriyor. Ve bu kaçacağın en makul iki tane enstrüman vardır. Bir fiziki altındır, iki fiziki gümüştür. Potansiyel olarak fiziki gümüşün daha çok yükseleceğini düşündüğüm için benim de şu anda şeyim bu. Stratejim ve yatırımım bu. 14. madde gümüş standartında yeniden gündeme gelmesi. Eskiden biliyorsunuz kağıt itibarı banknot sistemi yoktu. Ne vardı? Fiziki gümüş standardı vardı. Buna insanlar artık bu haksızlığı, bu adaletsizliği, bu kokuşmuşluğu hissettikleri damarlarına kadar hissettiği için artık buna böyle bir dönüş ihtimali olabilir diye değerlendiriyorum. 15. madde yapay zeka, veri merkezleri gibi teknolojik ürünlerde de gümüş kaçınılmaz bir element. Kaçarı yok. Nasıl bunlarda çip kullanmak zorundasın, bilmem ne yapmak zorundasın. Bunlarda da gümüş kullanmak zorundasın. Ve bunların da adedi, miktarı her geçen gün arttığı için haliyle gümüş miktarı da artacaktır. Aşırı küçük gümüş piyasası. Bunu daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Ne demiştim? Demiştim ya Kuzey Kore, ne bileyim Rusya. Rusya gerçi Amerikan düşmanı değil de Kuzey Kore o da düşman değil de öyle görünüyor. Vietnam siz bizim mahvettiniz. Irak, Afganistan gibi, Guatemala gibi, işte veya şu andaki Venezuela gibi, Amerika'ya karşı pozisyon alan Brezilya gibi ülkeler, lan bir 10 milyar, 20 milyar, 30 milyar doların yok mu? Git o kadarlık gümüş, fiziki gümüş alıyorum de, piyasayı allak bullak edersin. Yılda üretilebilen gümüş miktarı 800-850 milyon ons. 1 milyar ons de. 50 dolardan çarp ne eder? 50 milyar dolar eder lan. Topu topu bu kadar. Ama şimdilik bu kadar. Onsu 50 dolardan 500 dolara çıkarsa o zaman ne olacağını göreceğiz. Ama şu anda bu sistemin temel taşları türev piyasaları dijital anlamda ilerliyor. Şayet bir Amerika'nın veya batılı sistemin düşmanı olan Afrikalı bir ülke vesaire ben alıyorum dese, 30, 40, 50 milyar dolarlık gümüş alıyorum dese piyasayı kökünden değiştirir. Ama henüz yapılmadı. Başka ondan sonra ne demiştik? Enerji metali. En iyi elektrik iletkeni. Gümüş biliyorsunuz dünyanın en iyi elektrik iletkeni olduğu için altın altın değil. Dünyanın en iyi elektrik iletkeni gümüştür. Nokta. Girin yapay zekalara sorun. İddia etmeyin. Okulda belki yanlış öğretilmiştir. Yüzlerce kişi altın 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 diye sıçrıyor. Değil. Dünyanın en iyi elektrik iletkeni nedir diye gir. Google'a, yapay zekayı nereye sorarsan sor. Karşına ne çıkacağını iyi bil. Dolayısıyla da elektrikli çalışan herhangi bir cihazın, elektrikli arabalar vesaire daha iyi elektrik iletkeni olmasını istenir mi? İstenir. Niye? Verimliliği artar, işte kayıplar azalır, daha randımanlı olur. Bunun için ne kullanması lazım? En iyi elektrik iletkeni hangi metal sağlıyorsa onu kullanması lazım. O da nedir? Gümüştür. Başka devletlerin manipülasyonu. Bu gümüş fiyatlarının baskılanması, düşük tutması sadece finansal kurumların işi değil. Devletlerin de bu işte parmağı var. Bunu da bilmeniz lazım. Ben de buna karşı pozisyon aldığım için fiziki gümüş yatırımı yapıyorum. Tıbbi sektörde de gümüşün kullanılmasının iki tane temel ögesi var. Bir, antibakteriyel olması. İkincisi tıbbi cihazlarda da PCB dediğimiz o yeşil yongalar var ya, burada diyotlar, transistörler, dirençler vesaire var. Burada da muhakkak gümüş kullanılıyor. Cihaz dışında bir de neşterdi, makastı, bilmem neydi vesaire cerrahi operasyonlarda, tıbbi işlemlerde kullanılan birçok cihazda da gümüş kullanılıyor. Çünkü antibakteriyel olma özelliğinden dolayı. 20. madde enerji depolama sistemleri de gümüş talebi var. Enerji olunca, elektrik olunca gümüş kaçınılmaz ilk plan olur. 21. madde yatırımcı bilincinin artması. Ve bunu da Reddit, Wall Street Silver gibi birçok kuruluş, organizasyon gibi oluşumlar fiziki gümüş yatırımının yapılması yönünde teşvik edici.
bilinçlendirici yayınlar yaptığı için fiziki gümüş talebinin ve yatırımının arttığını gözlemliyoruz. Bu da arz açığını daha da tetikliyor. Küresel tedarik zincirinin kırılma olasılığı. İşte biliyorsunuz ne olduğunu. İşte bir Mısır'daki Süveyş kanalını bir gemi yan geldi, bilmem ne oldu. Ortalık 56 oldu. Bunun gibi ihtimaller de göz önünde bulunduruyor. Ama sen pozisyonu almış fizik gümüş elinde tutuyorsan bunlardan negatif değil, tam tersi pozitif etkilenirsin. Piyasada kara borsaya düşmüş olmayan bir şey var. Abi bende var, satayım mı, aman hemen ver gibi olaylar olabilir. Bunu da aklınızın bir köşesinde muhakkak bulundurun. 23. madde yüksek teknoloji alternatifsizliği. Yani yüksek teknoloji dediğimiz nedir? Dijital. Dijital olunca mecburen gümüş kullanılıyor. Bunu da alternatifini bulabilmiş değiller. Bulabilseler o kadar milyonlarca bilim adamı şimdiye kadar çoktan yapmıştı. Tabi bunun alt başlığı olarak 24. madde olarak yazdım. 5G, Internet of Things, eşyaların interneti gibi teknolojik, nanoteknoloji gibi bu tür şeylerin hepsinde gümüş muhakkak kullanılıyor. 25. madde gümüş geri dönüştürülmesi geri dönüşümünün zorlaşması. Çünkü geri dönüşüm maliyetleri de yüksek. Attığın taş ürküttüğün kurbağaya değmediği için <clears throat> gümüş geri dönüşümü son derece zayıf. Bu da tedariği daha da baskılayan, <clears throat> arz açığını daha da arttıran bir faktör. 26. madde madencilik maliyetinin, karbon vergilerinin artması. Bu da madenciliği zorlaştırıyor. Maliyetleri yukarı çekiyor. Eğer maliyet, yani bir ons gümüş, fizik gümüş üretmek 35-40 dolara geliyorsa lan yapmam bu işi diyor. Niye? Çünkü o fiyattan parakendeye satmıyor ya, bunu saflaştırıyor, eritiyor, külçeye döküyor, bilmem ne yapıyor. Nakliyesi var, buraya geliyor, toptancı karı, bayi karı vesaire. Maliyet 30 doların üzerine çıktığı anda ben bu işi yapmama gerek yok, bırak kalsın der. Dolayısıyla bu da arz önünde çok büyük bir kırılmaya neden olabilir. Ondan sonra 27. madde LBMA ve COMEX'teki teslim edilebilir gümüş miktarının son derece aşağı inmesi benim de gümüş, fiziki gümüş yatırım yapmamdaki etkenlerden bir tanesi. Dini hassasiyet, faiz olmayan bir enstrüman. Dolayısıyla bu benim hoşuma gidiyor. Kripto, borsalarda şüpheler, faizle işlem dönenler, türev piyasaları vesaire. Fiziki gümüş aldım, bunların hepsinden rahatsın. Kafanda rahat. Eğer bir mütedeyyinsen, Müslümansan bunların hepsinden uzaksın. 29. madde kirli yapılara karşı korunma sağlaması ve karşı duruş sergilemek üzere. 31. madde Reddit, Wall Street Silver, belki tekrarlamış olduk bu maddeyi. 31. madde teslimat krizi. Evet, teslimat yapılamıyor. LBMA'de 3 hafta, 4 hafta, 8 hafta gibi teslimat süreleri veriliyor. Bu da piyasanın ne kadar sıkıştığını gösteren en büyük delillerden bir tanesi. 32. madde Paranın tanımına uymaması. Şu anda kullandığımız itibari banknot sistemleri arkadaşlar para değildir. Bir şeye su diyebilmek için işte deniz seviyesinde 100 derecede kaynaması lazım. Deniz seviyesinde 0 derecede donması lazım. Şeffaf olması lazım. Kokusuz, tatsız olması lazım. Sıvı olması lazım. Özgün ağırlığının 1 gram bölü santimetre küp olması lazım. pH değerinin bilmem ne olması lazım. Bunların hepsini üst üste koyarsan anca buna su dersin. Sadece bir tanesini değiştir. Rengini mavi yap. Buna su diyebilir misin? Olmaz. 100 derecede kaynamasın. Buna su diyebilir misin? Olmaz. Paranın da 12 tane kuralı var. Aynı anda eş zamanlı birlikte olması lazım. Bunların bir tanesi sınırlı olması. İkincisi bunu üretmek için maliyetin ve enerjinin gerekiyor olması. Ve değer koruma aracı olması. Şu andaki itibari banknot sistemi bunların hangi biri var? Gerisini siz düşünün. 33. madde yüzlerce uzmanın görüşü. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım size. İsimlerini anlatmıştım işte. Andy Schectman vesaire bir sürü isim var. Bunlara bakarsanız Alistair MacLeod, yerli isimlerden eskiden Erkan Öz anlatıyordu. Şu anda o kriptoya direkt yöneldi. Devrim Akyıl, ondan sonra Cihat Çiçek hocamız. Ondan sonra bir de bunların çoğu böyle tam net benim gibi böyle anlatamıyorlar. Potansiyeli yüksek ve geçiyor. Böyle tek tek madde madde ve sadece bu enstrümanı anlatan bir yorumcu ben açıkçası tam görmedim. 34. madde çıkarılabilir gümüş madenlerinin azalmış olması. Bu da benim ne derece doğru ve isabetli bir yatırıma girmiş olduğum 5 yıl önce anlatıyor. Vergisiz ve takip edilemiyor olması. Bu da 35. madde. 36. madde büyük reset olasılığı. Her şey reset olursa senin elindeki fiziki gümüşü reset edemezler. Başka siyah kuğu olasılığı, kriz, kaos bunlar gündemde. Fiziki gümüş bizi bunlardan korur. 38. madde dünyanın %75 gümüşü ne demişiz? Erişilemiyordu. Evet. Yani Amerika'da biliyorsunuz gümüş altın almak yasaktı. 75'te bu kaldırıldı. Ta 90'ların başına kadar dünyanın neredeyse yarısı komünizmle yönetiliyordu. Komünizm olan ülkede fiziki altın, fizik gümüş falan söz konusu bile değildi. Arsa bile alamıyordun. Ama bugün bunlar ortadan kalktığı için fiziki gümüş bilinci, yatırımı, ulaşımı, imkanı arttığı için insanlar fizik gümüş yatırımını arttırıyorlar. 39. madde fiziki gümüş bilincinin artması. 40. madde aşırı borçluluk oranları. Devletler, şirketler, halk, belediyeler, holdingler hepsi gırtlağın tepesine kadar, başının üzerine kadar borçlu. Bu borç ödenemez. Ve bu risktir. Ama sen elinde fiziki bir varlık tutuyorsan bu riskten uzaksındır. Başka 39. madde fiziki gümüş bilincinin artması. 40. madde aşırı borçluluk oranları. 41. madde jeopolitik risklerin tavan yapması. Her an bir savaş vesaire patlayabilir, bunu biliyorsunuz. 42. madde tarihsel döngüler. Hem birinci maddede anlattığım çanak kulp formasyonu hem de döngüler. Bunların hepsi de fizik gümüş yatırım yapmamın temellerinin bazılarını oluşturuyor. Fed faiz indirimlerine giriyor. Daha da indirecek gibi görünüyor. Ve quantitative easing dediğimiz para basacak. Bir şey miktarı artarsa kıymet ne olur? Azalır. Buna karşı pozisyonlanmış olan şey ne olur? Fiyatı artar. Eğer daha çok banknot basarlarsa, ki öyle görünüyor. Başka çareler yok çünkü. Değerli metaller sınırlı olduğu için fiyatlar ne olur? Bunu da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. 44. madde enflasyona kandırmasına karşı durmak. Enflasyon kandırmacısına karşı durmak. Yani enflasyon açıklıyorlar. Yüzde şu kadar. İnanıyor musunuz? 45. madde devletler, sistem ve bankalara karşı güvensizliğinden dolayı ben fizik gümüş yatırım yapıyorum. 46. madde aşırı fiyat itibari banknot basılması. Trilyonlarca, katrilyonlarca kağıt basıyorlar ama gümüşü basamıyorlar. Ben de bu yüzden dolayı fiziki gümüş yatırımına devam ediyorum. 47. madde kokuşmuş sisteme karşı duruş. 48. madde insanlık 8,5 milyarı geçti. Yani 2011'de insanlık kaç milyardı? 6 mıydı? 7 miydi? 1980'de kaç milyar insan yaşıyordu? Bugünle o zaman 50 dolarla bugünün 500 dolara eder. Bu da böyle bir potansiyel barındırdığı için fizik gümüş yatırımı yapıyorum. 49. madde tarihsel değerinin çok altında kalmış olması. O yüzden dolayı da fizik gümüş yatırım yapıyorum. Son maddede potansiyelin en yüksek olmasını değerlendirdiğim için fiziki gümüş yatırım yapıyorum. Sadece tek, alternatifsiz sadece fizik gümüş yatırım yapıyorum. Ve en geç 2026'nın sonuna kadar haklı olup olmadığımı yaşarsak göreceğiz diye temenni ediyorum. Eski videolarımı izlemenizi istirham ediyorum. Bu maddelerin hepsini tek tek yazıp siz de yapay zekaları sorup beyin süzgecinizden geçirip ona göre bir strateji, yol, harita, düşünce oluşturmanızı istirham ediyorum. Videoları beğeniyorsanız etrafınızdaki insanlara da bilinçlenmesi adına videoları paylaşmanızı rica ediyorum. Kendinize son derece dikkat etmenizi istirham ediyorum. Maksimum tasarruf, maksimum yatırım, minimum harcama ilkesini kesinlikle aklımızdan çıkarmıyoruz. En azından şu dönemde. Yapacağınız yatırım hangi enstrümanda yapacağınız tamamen sizi alakadar eder. Bana sorarsanız ben sadece tek fiziki gümüş yatırım yapıyorum. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Siz ne yaparsanız siz bilirsiniz ama muhakkak yatırım yapın. Muhakkak tasarruf yapın. Muhakkak harcamaları kısın. Ne yapıyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Umarım sesimden dolayı da kusura bakmayın, kaç haftadır sesim bir türlü düzelmedi.
Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Umarım herkesin beğenisini kazanmışızdır. Umarım bir ışık, bir yol haritası, bir bilinç kazandırmışızdır. Bir farklı bakış açısı oluşmasını sağlamışızdır. Kendinize çok çok iyi dikkat edin. Akıl sağlığınızla oynamalarına izin vermeyin. Her gün şu enstrüman bu enstrüman deyip de beyninizi bulandıracak insanlardan uzak durmanızı istirham ederim. Kendinize iyi bakın. Akşamınız mübarek olsun. Hayırlı akşamlar olsun. Hoşçakalın.